Ziraat Odaları 14 Mayıs Çiftçiler Günü'ne hazırlanıyor. Oda Başkanı Niyazi Özbil bu yıl Karahasanlar Köyü'nde yapılacak olan programın içeriği hakkında açıklamalarda bulundu.
Biliyorsunuz
14 Mayıs'ta kutlanacak Dünya Çiftçiler Günü hakkında açıklamalarda bulunan Ziraat Odası Başkanı Niyazi Özbil, bu yıl Karahasanlar Köyü'nde yapacakları programa önemli davetlilerin katılacağını söyledi.
2 yıl 75 ve 76 yıllarında Dünya Çiftçiler Günü'nü en görkemli bir şekilde kutladık. 75'te Halalca Köyü'nde, 76 yılında Deydinler Köyü'nde kutladık. Bu sene ilginç bir köy seçtik. Trajedik bir durum var köyün, biliyorsunuz, Karahasanlar Köyü. 60 hanelik köy 10 hane kalmış. Bu yıl özellikle orayı seçtik. Dünya Çiftçiler Günü kutlamalarını orada yapacağız. Her zamanki gibi yine Uludağ Üniversitesi Rektörümüz, Ziraat Mühendisleri Odası Genel Başkanı Doktor Gökhan Günaydın da konuşmacı olarak gelecekler. Sayın Valimiz ekstradan bir iş çıkmazsa konuşmacı olarak gelecekler. TRT'den Gülşen Kutlu türküleriyle çiftçilerimizi coşturacak. Artı Karahasanlar Köyü uzak diyen üreticilerimiz olabilirler, nasıl gideceğiz diyen üreticilerimiz olabilirler. Onlara Ziraat Bankası'nın önünden araba tahsis ediyoruz. Karahasanlar Köyü'ne götüreceğiz. Çekilişlerimiz var. Çekilişlerimiz çok kıymetli hediyeler var. Ancak onlar bilet karşılığı. Biletin tanesi 2 YTL. Bu şekilde çiftçilerimizi Dünya Çiftçiler Günü'nde 14 Mayıs Pazartesi günü Karahasanlar'da bir şekilde eğlendireceğiz, güldüreceğiz, oynatacağız, mesajlar vereceğiz. Her şey güzel olacak. Her şey eskisinden daha güzel olacak. Bütün çiftçilerimizi Karahasanlar Köyü'ne 14 Mayıs Pazartesi günü bekliyoruz.